Evet, uçan balon festivali mi? Nasıl? Peki tamam, bir yolunu bulurum. Hoşça kal. Ne oldu Gül? Uçan balon festivali varmış. Herkes kendi balonunu götürecek. Ama ben hem balon yapmayı bilmiyorum hem de balonum hiç yok. İşte bak, bir uçan balon. Bunu götürsen olmaz mı? Hayır olmaz. Kendimiz yapmalıymışız. Tamam, biz de yaparız o zaman. Bak malzemelerimiz burada. Bize lazım olanlar renkli kağıtlar, karton, yapıştırıcı, ip ve makas. Önce bir karton üzerine balon çizelim. İşte çizdim. Şimdi bu balonu keselim. Şimdi diğer renkli kağıtları da üst üste koyalım. Mavi, pembe, kırmızı, gri ve turuncu. Sarı balonu da üstüne koyacağız. Ve hepsini birden keseceğiz. Bu arada mavi olan renkli kağıdı ayırdım. Bununla gökyüzü yapacağım. Bu beyaz kağıtlardan da bulut kesiyorum. Evet, kesim işleri bitti. Şimdi yapıştırma zamanı. İlk balonu hepsini yapıştırıyoruz gökyüzüne. Şimdi de bunları ikiye katlayıp yapıştıracağım.
Sadece yarısını mı yapıştırıyoruz? Evet Gül, sadece yarısını yapıştırıyoruz. Böylece daha kabarık görünecek. Bulutları da yapıştırıyoruz. Şimdi geriye ip ve sepet kaldı. İşte Gül, yarın Uçan Balon Festivali'ne götüreceğin uçan balonun hazır. Ha, çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.